Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Bugün e, P U B G Mobile bug yap bak bak nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet, maça başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda uçağa bindik. Ee, şu anda şuraya doğru atlayacağız. Ne yok lan, orada adam çok olur. Şuraya atlayacağım. Bak bu bak. Şuraya atlıyorum. Bayana kadar ben gelirim. Evet arkadaşlar, şu anda bir sürü adam olduğu için burada hemen ölebilirim. Dur. Şöyle silahımızı alalım. Evet. Şimdi abi ilk önce şu adam şuraya mı öldürsek yine? Evet, ilk leşimizi bulduk. Adamın da tavası varmış. Şöyle. Evet. Arkadaşlar bakın, herhalde gösterebileceğim. Neyse, hadi lan bak olmasın. Şimdi video boşuna gider. Ama tam da adam yok. Dur. Şuraya bakmam gerek. Evet. Adam geliyor. Ben gelemez zaten. Adamlar buralarda. Adam sesi. Sesi yaklaştı.
Yenileş. Bir adam var. Tamam, orada sıkacağım. Dur. Adam gelsin. Gelsin adam. Şimdi abi adam gelirse ben direkt ben sıkacağım. Bak nerede adam? Aha. Lan. Nerede ki adam? Lan adam nerede ki? Göremedim ki. Kanka. Tamam. Şimdi arkadaşlar beni çağırana kadar ben bekleyeceğim.
Don't give up.
O zamana gelirim. Evet arkadaşlar, şu anda adam beni çağırıyor. Tamam, çağırdı. Şimdi arkadaşlar Galata Kulesi. Bir, bir. Şimdi canım az. Gidiyor lan canım. Bir şey diyemedim ya. Bir numara da zaten oyundan çıktı. Tamam. Aha, araba. Şöyle e, dört numarayı alır. Neyse lan. Dört numara ne gidiyorsa gitsin, bana ne ya. Şimdi arkadaşlar e, Galata Kulesi'ni şey yaptılar ya. Neyse. Şimdi abi skola, skola gidiyoruz. Aa, bu şeyi seçseydim ya, neyse. Şimdi arkadaşlar skola gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi şöyle etrafı gezinelim adam var mı diye.
Adam yok herhalde. Harbiden yok. Neyse. Ne, nereye gidelim? Şuraya gidelim. Tamam. Burada adam olabilir. De burada bazen adam olmuyor arkadaşlar. Oraya gidip geliyor. Evet arkadaşlar, oraya az kaldı herhalde. Şimdi e, gidiyoruz. Kalan kaç kişi ya? Unuttum ki. Bu iki kişi de biz biz sayılmazsak. Neyse ya, ona çok zorunda değilim. Şimdi şöyle turboya basalım. Hı. Lan! Hayır! Ne olayım ya? Neyse. Tam sıyırdım. Şöyle kule, kuleleri kafam. Yok, aha adam. Dur lan. Lan hayır be. Hala da sıkıyor gerizekalı mal. Neyse çıkak. Evet arkadaşlar, şu anda oda kuruyorum. Dur. Dur. Dur abi, geliyor. Evet arkadaşlar, e, size hesabımı göstereyim. Hesabım böyle. Demin maç attık. Şu şöyle bakalım. Neyse ya. Dur lan, Öm Ömer'i çağırayım. Ömer Ömer. Ömer şey olmuyor neyse. Arkadaşlar hesabım böyle. Çan bu çantayı zor çıkardım. Uzi'ydi. Dur. Ben görev değil lan, envanter. Sonunda. Evet arkadaşlar, hesabım böyle işte. Hesabımı çalanı gebertirim. Size tavsiye, kıyafetler böyle. Daha yeni oyunu yüklediğim için. Daha dün değil ya. Daha birkaç ay önce. Ayakkabılar da böyle. Bir şöyle hareketim var. Sevdiniz mi hesabımı arkadaşlar? Hesabım böyle.
Arkadaşlar arkadaş olmamı istiyorsanız şurada yazıyor S D üç R bay siyahlı. Siz yazın arkadaşlar, ben sizi kabul ederim. Evet. Durun. Hesap. Şimdi de kıyafetlerimi gösterecektim. Silah. Bunu da emojilerimi de. Paraşütlerim böyle. Bu var. Bir de ayak ışıltısı. Bunu şey yapmayı unuttum. Evet. Dur ben şuraya girmeyeceğim. Dur. Evet arkadaşlar, hesabım bu şekilde. Bir de silahlarımı da göstereyim. Nişancı tüf değil, keskin nişancı. Evet, K doksan sekizim böyle. Ve şeyim de böyle. Tabancam bu böyle, böyle. Şimdi arkadaşlar sizlerle sandık açacağız. Uğurlu sandık. Uğurlu P U B G sandığı değil ya, askeri sandığı açacağım. Evet, bakalım ne çıkacak. Şey çıktı yeniden. Yeniden deniyoruz. Niye hep sürekli şey çıkıyor? Neyse, şimdi de şu ödüllerimizi alalım. Ne alsak acaba ya? Ay ne alsam? Dur lan dur ne? Hadi. Şunu mu alayım? Tamam, şunu alalım. yedi gün. Şimdi kuşanak. Evet arkadaşlar, hesabım bu şekildeydi. Sonunda bitti. Bayramla yaklaşıyor yani. Yani şeker bayramı. Şeker toplayanlar yorum yazsın. Toplamayanlar da toplamayanlar da yorum yazsın. Topla toplamıyorum abi diye. Ya da kardeşim diye. Neyse. Ben bir paylaşmayı ve kanalıma abone olup bildirim zili açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Dur şöyle geçelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.